Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tabii ki tekrar Karate Çocuğa hepiniz hoş geldiniz. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, Ben şimdi ilk gösterim yapıyorum şu an. Ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi ben neydi onun adı ya? Bir dakika. Ben haberlerde bir tane bir tane haber okudum karla meselesini. Ee, kar geliyor artık. Ee, ben haberlerde okudum. Erzurum dedi, Malatya dediler, Tunceli şöyle. Ama Tunceli'ye de gelecek. Ee, siz dua edin. Ee, böyle Allah'ım diyeyim Tunceli'ye kar yağsın deyin. Ee, ondan sonra Sonra birlikte kar topu ata ata, kar topu ata ata oynarız şöyle çekim yaparak. Yemin olsun bak ben böyle yaparım arkadaşlar. Ben kar topu atarım. Ben yüzme kar topu. Ben kar yüzme kar topu atarım. Tabii ki bunun için kar topu atacağım. Ben ben başka kime kar topu atarım? Bekleyin. Ben parka da kar topu atarım. Ben kömürlerine de kar topu atarım. Hepsine yaparım. Ya hayır, te- kömür olmaz. Kömür yok. Kömür yok. Kömür ısıttırıyor bizi. Ha, bir de kömürle ilgili bahsedeyim arkadaşlar. Ee, kömür atıyorlar burada. Ee, her gün gece biz uyuyunca her, her gece, her akşam, her sabah kömür atıyorlar. Neden? Çünkü biz ısınalım diye. Biz ısınalım diye. Ama görürsünüz arkadaşlar. Ben nasıl kartopu atıyorum. Bir çıksınlar çocuklar dışarı. Ben nasıl kartopu atıyorum bu çocuklara. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, bir de Tunceli'ye gelirseniz iyi olur. Benim için misafir olun. Bir şeyler yapın. Hoşça kalın. Hemen hemen Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hemen gelin, unutmayın. Bekliyorum sizi. Kahvemizi falan için.